T R T milletin televizyonu değil mi? Milletin televizyonu neden tüm memleketin konuştuğu bir olayı canlı olarak yayınlamıyor? Hükümetin lehindeyse hemen canlı yayına bağlanıyor. Hükümetin aleyhindeyse canlı yayın falan yok. Bu T R T milletin midir, A K P hükümetinin midir? Eğer A K P hükümetininse o zaman tüm milletten vergi toplamasınlar. O zaman sadece A K P'lilerden onu alsınlar. Herkesten alıyorlar ama. Yani biz onlardan olmadığımız halde insan vicdanı götürmüyor. Orada yüz binlerce insan toplanmış, haber bile yapmıyorlar ya. Bırak canlı yayından vermeyi, haber bile yapmıyorlar ya da kötü bir şekilde haber yapıyorlar. Mesela oradan bir iki tane özel ayarlanmış provokatör gitti, affedersiniz, bir cami duvarına bevletti. Onu gösteriyor. İşte bunlar cami duvarına bevletti falan. Kimdir o? Terbiyesiz kimse gereken cezası verilsin. Ama kimdir o acaba? Sizin özel ayarladığınız adamlar olmasın. Bunlar gösteriliyor ama diyelim ki orada yüz binlerce insan toplanmış, işte konuşma yapılıyor. O gösterilmiyor.